Evet, Melekciğim geldi. Canlarım hepinize selamlar. Melekciğim geldi.
Oturayım.
Durayım. Evet, bismillah.
Aman. Aman.
Dur.
Şöyle.
Ha, bismillah. Bismillah.
Kabloların da var senin.
Kapılar. Evet.
Yavrum.
Canlarım hepinize yüzde selamlar. Hayırlı mutlu günler. Hayırlı mutlu akşamlar. Melekciğim.
Bana biraz süzme. Biraz bak bizim köyün şeyinden bu kavurma şey pezi kavurması hazır. Bir de şey aldım ki bunu şimdi zeytinyağlısını mı seviyorsun?
Dur bakayım dur. Melek pırasa almış. Zeytinyağlısını seviyorum. Zeytinyağlı deniyor yani.
Evet. Aynen.
Yemeğini yani. He. Evet, havucu pırasasını getirmiş.
Yemeğini yapalım biraz hani. Şeyden aldım.
Melekciğim. Dibleyi neden yapacaktın?
Dible pancarım var evde de. Yapamadım ki kızın hastalığından.
Yok şu an bu sadece bunu yapsan yeterli.
He, öyle yapacağım. Evde kaldı zaten, eve gidemedim.
He.
Kız bugün hep evde kaldı aç karnına.
He.
Tost yaptım ona.
Hem geçmiş olsun.
Gel dedim, sağ ol yavrum gel dedim, senin yanına gideceğim diye geldi.
Aha, geçmiş olsun.
Yoksa ya evde kaldı hala. Dur bakayım şunları 2 dakika şöyle.
Çok geçmiş olsun sana. Zaten telefonla aradım geçmiş olsun dedim ya.
Ha burada şey var mı yavrum? Sağ ol yavrum, aradım biliyorum ya. Ha, bunları buraya alayım ben. Önce bir yıkayayım. Hemen atayım. Atayım.
Bacım ben biliyorsunuz canlarım sürekli şeyde olduğum için
Sen bugün doktora gidebildin mi?
yok.
Niye?
Anlatmıştım da sana da anlatırım.
Ben
Ben şimdi sürekli arabanın içinde olduğum için işte sürekli kalamıyorum hani yatakta olduğum için aslında.
dün yoğun diye gitmedin diye duydum.
Sürekli uyuyorum. Televizyon izlerken uyuyakalıyorum. Melek telefonu açtı bana. Dedi abla dedi dün akşam zaten gelemediğini söyledi. Çocuğun hastalığından dolayı.
Aynen kız çok rahatsızdı.
Aslında Yaseminlerle Melek de gelecekti.
Gelecektim aslında bir anlatacak.
Ama
Anne,
Ne çocuğum?
ne yapayım?
yavrumun çok seveyim. Gelir gelmez hemen yanıma geldi.
Ama sevdiğim.
Gel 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 bana gel.
Anne şey var da hep
Tabak mı vereyim?
Ele su hasta olmuş.
şeyler, hep
Yavrum.
Ondan sonra ateşlenmiş çok.
koltuklar tüyle. Buraya oturamıyorum.
Çok fazla.
Ne yapayım?
Oraya otur geçin.
Gel bakayım bir bana.
Gel teyzene.
O çok hasta oldu.
Dün geceden beri benim de kız bir boğazım ağrıyor.
Tamam geçmiş olsun.
Sana anlatamam.
Dün çok ateşlenmiş.
Kız aşırıydı aşırı. 40'a kadar çıktı.
Evet.
Gece yarısı bile şey verdim.
40'a kadar çıkmış.
Aynen. Allah'tan evde vardı benim ateş düşürücülerim. Bir de antibiyotik aldım da iyi ki de almışım.
Antibiyotik de işe yaradı.
Ondan sonra işte dün akşam tamam yavrum dedim, sen çocuktan haber aldım hemen. Gelme yavrum tamam dedim. Abla ben yarın gelirim dedi. Az önce Bağdat telefon açtı. Dedim ki Melek dedim telefon açtı geliyorum. Sana da şey getireceğim. Pırasa getireceğim. Geleceğim dedi. Melekciğim eğer dedim şey değilse o zaman şimdilik gelme. Çünkü bana biri telefon açtı. Geçen sefer de bana bir tanesi hani bir pide göndermişti ya.
Sağ olsun.
Telefon açtı, adresi o biliyor. İlla sana dedi şey göndereceğim. 3 gündür söylüyor, 3 gündür de bir keresinde menemen yaptım yedim. O söylemeden önce, yazmadan önce. İki gün ondan yedim. Bir keresinde he?
Havucunu bol koymamı ister misin? Havucunu bol koymamı ister misin?
Yok çok bol koyma.
Bir tane koyayım.
Bir tane koy. Şey yaptı. Aklım hep karışıyor bak görüyor musun? Bir menemen yaptım, 2 gün yedim. 2 gün gönderemedi. Bir söylediğinde de şey yemiştim. Balık yapmıştım hani. Dolaptan balık yapmıştım. Salata yapmıştım, onu yemiştim. Gene dedim kalsın.
Ben yine dible yaparsam getiremesem de gönderirim gelenle.
Yapamadığım bir zamana kalsın demiştim. Hani yaptım. Şu anda yaptım kendi başıma dedim. O sağ olsun, o da hep şeyde şey yapıyor.
Anne yanlışlıkla yaptığıma bak.
Olduğu zamanlar telefon açıyor, yazıyor.
Anne yanlışlıkla yaptığım şeye bak.
Ben de göremiyorum telefondan dolayı.
Kalp yaptım yanlışlıkla. Yuh.
Göremiyorum çünkü telefon ya uyuyorum.
Esra teyze.
Az teyzem konuşuyor.
Yanlışlıkla yaptım bunu yaptım.
Güzel olmuş.
Tamam kızım.
Kalp yaptım yanlışlıkla.
Güzel olmuş. Yani telefon bana göstermiyor. Şey bilgi gelmiyor. Telefondan ses gelmiyor. Çocuk uğraşıyor gene gelmiyor. Nasıl olduysa sen telefonu açtığında geldi telefon. Geldi mi ben mi açtım sana?
Ama ilk seferinde gelmedi.
He?
İkincide geldi.
He.
İlk seferinde bana telefonun gel, ben açtım, sen cevap vermedin. Sonra geldi o telefonun sesi.
Bak görüyor musun? İşte kafasına göre geliyor telefon, kafasına göre gidiyor.
Kız benimkine de kendi kendine kısılmaya başladı. Süzgeç yavrum nereye attın acaba?
Aslında yine az önce Melek'ten önce gene o yazdı.
Makine buralarda mı?
Dedi ki sana dedi şey göndereceğim. Melek telefon açmadan önce.
Makine temiz mi?
Temiz onlar.
İyi.
Köfte ekmek göndereceğim sana dedi. Ben de bu sefer dedim ki öğlende demişti ama onu. Ben de bu sefer dedim ki ben kalktım öğlen için bir şeyler yedim.
Azıcık tavuk kalmıştı, tavuk haşlama. Öğlen için onu kalktım yedim. Daha kahvaltı hazırlamaya gücüm yetmedi. Hani çay may tekrar hani bununla birlikte bir dolaba geliyorsun, zorlanıyorsun. Daha gücüm yetmediği için hemen dolaptan zorla o bir tavada kalmıştı böyle. Haşlamayı koydum yedim. Isıttım yedim. Kadına dedim ki gene anam yavrum dedim. Ben yedim dedim. O da dedi ki akşama kalanları yersin diye ben de öğlende göndereyim demiştim dedim. Zaten öğlende kalktım yedim ben dedim. Ondan sonra o zaman akşama göndereyim dedi. Dedim ki o zaman akşama gönder. Kaçta göndereyim dedi. Dedim o zaman 9'da gönder. Şimdi Melek ondan sonra telefon açtı. Ben ondan sonra öyle dedikten sonra uyudum. Melek telefon açtı. Melek öyle deyince bu sefer Melek'e dedim ki Melek yap en azından içimi rahatlatır, midemi rahatlatır. Hani tamam getir. Çünkü önce tamam Melek'e dedim ki önce. Sana dedim ki Melek önce hani köfte gelecek dedim.
Evet. Yemek var dedi. Yemek şeyi gelecek bana dedim.
Köfte gelecek, getirecek, gönderecek bir kadın dedim. Melek o zaman yarın gelim dedi. Kız ağlamaya başladı.
Kız illa beni götürmüyorsun diye. Dedik hasta hasta geldi bari.
Beni götürmüşsün dedi. Ben de bu sefer dedim ki Melek, Melek getir getir dedim. Tamam gel gel yaparsın dedim, dolaba koyarım. Durur dolapta dedim. Yani Allah razı olsun, sağ olsun.
Cümlemizden yavrum.
İki hepsinden. Bak geldi oradan ağrı. Çocuğun sen bir yerden mi geliyordun, direkt buraya mı geldin?
İşten geldim direkt.
Ha, direkt dükkandan gelmiş.
Kızı dükkana çağırdım.
He.
Önce baktım yemek yemiyor. Dedim ben gelene kadar en azından bir saat de olsa kız yemek yemeyecek. En güzel dedim sen gel de. Hem teyzene gideriz hem de dedim şey yaparsın. Tabii uça uça geldi. Bir şeyler yedim. Bugünden beri evde ne varsa onu yedim diye. Kız sen deli misin dedim. Gelmiyor dükkana da geldi.
Buraya gelmek istedi. Ben de bu dedim gel Melek gel de dedim. Ağlatma onu da yap da.
Annemin hep selamı var.
Aleyküm selam. Neyse biz böyle devam edelim. Kız kapat kızım.
Ha, yeter mi bu kadar bebeğim?
Kapatamıyorum
Ben
Melek
çünkü
kapatırım.
havunu kapat.
düşüyor.
Nasıl?
Karşıdan da açıldı herhalde.
Nasıl yavrum?
Kız ben de.
Yeter mi? Sana birazdan koyayım.
Yok yok yeter yeter.
Sen çünkü belki herkesin yemek tarzı farklıdır.
Yeter Melekçi. Yok.
Kimi fazla yer.
Mantar yapacaktı. Mantar yapacaktı.
Mantar kültür mantarı.
Ha.
Belki de belli olmaz.
Kız ben de mercan mantarı mıydı?
Mercan elektrik.
Beni beklerdir. <laughs> Herkes.
Mercan mantarını çok seviyorum. Mercan mı deniyor buna?
Aa sen bir yer alıyordun o yan yana şeyler.
Bir şey diyeceğim.
Onu çok seviyordum ben.
Sonu derken benim aklıma gelen şey müşterilerden
İrili ufaklı olan mı diyorsun?
Yok böyle
Mercan elektrik.
Sen alıyordun da irili ufaklı doluydu.
he he he.
Anne,
Tamam kızım.
Doğruydum onu.
farkında olmadığım bir şey var.
He.
Mercan elektrik.
Öyle mi? Bak mercan diye elektrik de varmış, gördün mü sen?
O da bizim şeyim.
Ha, bizim orada.
Ha.
Benim esnafım. Nereden geldi aklına?
Mercan dedi mi?
Anne o.
Kız Mercan mıydı onun adı, o mantarın adı neydi?
Yo, bilmeyeyim onu, hiç ben bilmeyeyim yavrum. Onu sen alıyordun, ben görüyordum sadece.
Kızın mantarın adı mı?
Ben ondan hiç yapmadım.
Mercan.
Ben kültür mantarı.
Ben Mercan diyeyim buna.
Hiç. Acaba kızarttım da geldim mi ya?
Kız bir kere kızartma değil, kız kavuruydum ben onu.
Yemiştirim belki de, hatırlayamadım biliyor musun?
Kavurmasını yapıyordum. Et gibi, etten tatlı oluyordu vallahi.
Ha, seni eve alıp giderken biliyorum da.
He. Etten tatlı oluyordu etten.
Şunu bir şöyle. Tencere de pişsin.
Dün akşam çocuklarım geldi işte Sercan'la Yasemin.
Aynen öyle. Daha güzelmiş.
Anam eksikleri alıp geldiler. Tekrar kız şeye gittiler bunlar.
Yine mi eksiğe gittiler?
Kız bunlar bana akşam biz şeyi yedik ya, son şeyimi bugün yedim. Haşlamamı yedik ya, tavuk haşlamasını. Şimdi onlar bana bir daha tavuk haşlaması yapacaktı.
Aa.
Gittiler baktılar, hem çöp götürdüler.
Aa, bulamadılar.
İki tanesini de gittiler baktılar bulamadılar. Ondan sonra şeyi but bulamadılar.
Aç mı kaldı?
Değil mi?
Yok aç kalmadım. Buradaki haşlanmış butumu yedim.
Aç mı kaldın? Aç çocuğum.
Hemen bana acıyacak.
Kızım bir sürü yemek yapmış ya.
Üzülecek. Üzülme yavrum.
Paşa'ya acıyor. Kedi Ferduh boğuluyor.
Yok yok.
Bulamadık hala.
Oo.
Bizim şey diyor.
Bizimki de gitti, sizinki de gitti. Hiç hatırlatma bana, ağlıyorum, üzülüyorum ben.
Ben de.
Ondan sonra çöpleri götürdüler sonra.
Bir şey diyeceğim. Bana çok ağır oldu ama. Çünkü benim köpeğim de ölmüştü.
Bana da çok ağır oldu. Çok.
Bak çocuğum oturmuş ağlıyor baktım resmine bak şeyine bakıyor videosuna da.
Hem de balkondan düştü.
Ağlıyor çocuğum.
Bana çok ağır oldu.
Paşa da çıldırdı. Babaannem ayağını ısırdı. Kolunu ısırdı. Bu yüzden de mahalleye yolladık. Birisi almış.
Paşa'ya bir şey olmuş. Ha o vardı ya, hatırlıyor musun fındıkta kapıyı bekleyen küçük bir köpeğimiz.
He.
Bunların şey tarafının. Anam kendi çıldırmış dediği gibi. Kadını itmiş yere. Ondan sonra onu gönderdi. Elini ısırmış herhalde. Dururken ne olduğuna belli değil.
Ana.
Ne oldu birden?
Hadi yavrusu öldü ya ondandır.
Yavrusu mu vardı? Benim aklımda.
Evet.
Ondan sonra işte çocuklar çöpleri möpleri götürdüler.
Var.
Bugün ben bir unutkanlık var böyle konuşurken. Siz toparladınız mı benim konuşmalarımı ben bilemiyorum.
Oo.
Ben
Esra teyze.
Anam ben de aynıyım. Ben de dur.
toparlayamayayım, ben toparlayamadım.
Kamera açık kalmış.
Bugün iki kere de yere düşüyordum.
Yok senin kanalda sohbet edebiliyoruz ama benim kanalda niye toparlayamadım kendimi ben bilemiyorum.
Ben tutayım istersen kamerayı.
Hep öyle olur. Ben de öyle olayım. Merak etme.
Bilmiyorum. Yani o tarafın bu tarafın bir şeyi yok aslında. Ama
Vallahi.
Ne oluyor? Uyku sersemine. Hala kendime mi gelemedim? Kız bir su mu içsem ne yapsam? <laughs> Bir su içeyim.
Vereyim mi? Bardak.
Bundan sonrasını eklerim onu. Onların gidişi de var çünkü. Demişsiniz ki yok, oradan
Buradan su açayım mı, var mı orada?
Anne ben de susadım.
ver.
Tamam.
Bana da bardak.
Onları akşam gidişini buna yayınlarım da. Buna koyarım. Bundan sonrasına koyarım.
Sana da vereyim kızım.
Tamam.
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Anne yemek mi yiyor?
Susamışım bak kız, bismillah.
Evet.
Su yok.
Melek, sular kadar ömrün artsın, devletin artsın.
Su iç.
Afiyet olsun yavrum.
Devletimiz büyüsün. Şimdi
Bunu hatta masaya koyayım da bunu içersin.
Melek şey de yaptı. Melek pezik kavurması da getirmiş. Ondan sonra annem peynir yapmış, peynir de getirmiş. Annem yaptıydı süzme.
Yavrum havucu yine atayım, dolaba lazım olur.
He, at yavrum.
Yemeğe bir şey kullanır.
Ondan sonra onu da getirmiş. İyi, en azından havlulara koydu. Havlulara koydu. Alırım.
Anne, ateşim indi galiba. Hiç ateşim olduğunu hissetmiyorum şu an. Anne.
İnşallah gece de böyle olursun.
İnşallah.
Ne?
Kız bütün dertler gece artıyor.
Gece azıyor gece. Gece.
Vallahi gece azıyor.
Artık bu gece yerinde yatacak zaten.
Gece artıyor. Yalnız benim bu ne oldu?
İyileşti.
2 gündür bu ayağıma bir böyle bir korkutuyor beni. Bir ağrı oluyor.
Ama işte keşke baktır yavrum, daha bekletme.
Bir ağrı oluyor, korkutuyor beni.
Bir an önce baktır.
Melek kimle gideceğiz? Kız şeye gidecek. Senle mi gitsek? Bilmiyorum ki kimle gitsek.
Hani benim gidecek adamım yok ya şu anda.
Nereye?
Senin de adamın yok. Kız para vermiş. Öyle ya şeye gitmesi gerekiyor.
Anne.
Yetişemez.
Nereye gidecek?
Ben orada bırakıp da gelemez. Şeysiz nasıl bırakacak?
Nereye gidecek?
Adamım var.
Saat 12'de kız şeye gidiyor.
Yarın mı?
Her gün. Hafta sonuna kadar.
Ne o?
Direksiyon kursuna gidiyor Melek.
He, anladım.
Şimdi o direksiyon kursuna giderken
Öğlenden sonra desek sabah götürürüz, sabah git. Erkenden git 12'ye kadar.
işte demek istediğim ya 12'ye kadar da uzar.
Uzar belki şimdi.
Çünkü bu ayağımı doktor ne diyecek biliyor musun? Bunu beni şeye gönderecek, röntgene. Röntgene gönderecek. Tuttu mu tutmadı mı tekrar sıra bekleyeceğim. Orası çok dolu.
Ha, sen artık İlhan Özdemir'e gideceksin daha yine.
Acayip dolu orası. Bir kere ben ilaç yazdırmak için bile kalamadım burada. Doktorum çok iyi. Allah razı olsun ama ora iyi olduğundan herhalde, tabii ki iyi olduğundan çok dolu. Adam çok dolu.
Aman Ya. Hı.
O kız beni ortada bırakır. Şimdi gitmek zorunda. Ben onu göndermek zorundayım.
Yemek yesin ya kız.
Para vermiş çünkü.
Yediğim kadar yedim.
Şimdi ben onu ne yapacağım tek başıma? Bunu bilmiyorum.
Anne maşallah.
Kaça kadar kalıyor?
Yediğini bırakıyor.
Öğleden sonra ise.
İşte o yüzden Cuma'ya kadar inşallah bir şey olmaz. Ağrı yapıyor.
Annem verdiğime bayıldı yiyor.
Niye yapıyor diye düşüneyim de.
Geç saatte daha vermiyorlarmış.
Sokurtu yapıyor.
Öğretmenden rica ettiler.
Olmazsa bir telefon açacağım şeye. Olmazsa bir telefon açarım. Ama sekreteri çıkıyor, doktor çıkmıyor. Sekreteri de pek geçimsiz.
Anne.
Yani anlaşmak mümkün değil. Bir kere ilaç için aramıştım da.
Anne normal zamanlarda yapıyorlar. Bizimkiler böyle.
Sevilcanlardaydım sonra.
Ya yavrum şey var. Acaba şey izni vermezler mi? Desek ki bu saatte gelsem, 1:30-2'ye doğru gelsem ders alabilir miyim desem.
İşte onu bilmiyorum.
Anne.
Belki hani saat değiştirmesi yapabilirler mi bir günlük olsun.
Onu bilmiyorum. İşte onu bilmiyorum.
Allah yine burada olmasın yapacağım ama işte sağlık ocağıyla idare etmeye çalışayım mecbur.
Ya tek başıma ayağım yürüyebilse hiç kimseye ihtiyacım olmadan doktorumu biliyorum.
Bir
Bir şey
Giderim.
saatlik işin olsa yine neyse
diyeceğim.
Ayağım yürüyemeyince aynen
diyeceğim.
Pırasa yapabilir miyim?
aklıma o ölen çocuk geliyor tek başına. Yani bazen korkayım ben tek başıma kaldığım zaman.
Allah korusun öyle şey düşünme.
Anne deyince benim de aklıma bir şey geldi.
Kendi kendime diyorum ki acaba diyeyim yani kendime sahip çıkamazsam bir ortada kalsam bunalıma girerim.
Kız Allah korusun öyle şey.
Kimse bana sahip...
Anam Allah korusun düşünme.
Yani bir yere gitsem ortada kalsam orada öyle ya insanın çaresizliği el ayağı tutmayınca çaresizliği bunalıma girerim. Burada kaldım. Aynen ha burada ölecekmişim gibi gelir yani.
Öyle düşünme Allah korusun.
Bir şey yapamıyorsun çünkü. Yani kendine sahip çıkamıyorsun çünkü. Ha bile bir şekilde kalıyorsun ortada. Aha arabanın yolunda kal. Misal diyelim bak. Misal vereyim. Kal. Kendini götüremezsin ha. Kaldın ortada. Gelsin araba vursun. Yani
Doktor kaça kadar orada?
ya şeysin. Elin ayağın artık ya muhtaçsın muhtaç. Şeye muhtaçsın. Yardıma muhtaçsın. Hani götürülmeye, sana yardım edilmeye muhtaçsın. Bu çok zor bir şey. Duygusu da çok ağır. Duygusu da çok ağır bir duygu. Neyse canlarım ben sizleri öpüyorum. Biz kararımızı veririz. Ne yapacaksak bir şeyler yaparız. O yüzden uzatıyorum bunu. Ayağımı. O yüzden Cuma'ya uzattım. Kimseye de yük olmak istemedim.
Şimdi Sevilcan tamam yapıyor, Allah razı olsun ama bir işini sana ayırmıyor bir gününü. Sevilcan'ın yaptığı şu var. Bir sürü iş alıyor kendine. Hani etrafında kendine ait bir sürü yapması gereken iş var diyelim. Bir sürü kendine hani işte işi oluyor, o dövme işi oraya gidiyor, çocuğu okula götürüyor, çocuğu okuldan alıyor, kursuna gidiyor. Oradan gene başka bir işi daha oluyor, oraya gidiyor, sporuna gidiyor. Şimdi onun arasına seni sıkıştırıyor. Şimdi onun arasına seni, şimdi bu rutin işi onun. Rutin yapması gerekiyor. Onun arasına seni sıkıştırdığı zaman işte pek de güvenemiyorsun. Ortada kalırım. Hani çünkü oraya gitmesi gerekiyor. Gideceğim demez sana. Sana hani şey yapmaz ama boynunu büker. Ben ona dili yok çünkü. Bir sürü proje yapıyor ama onu gözünden anlayacaksın. Ben şimdi duygusal da bir insanım. Hani anlayışlı bir insanım. O şekilde onu orada o şekilde ben o bana o iş olup da baktığı zaman gözüme hani geç kalıyorum ya, geç kaldım deyip de masumlaştığı zaman ben onu o şekilde orada derim ki ben ona kendimi hiç düşünmem. Ha orada kendimi bıraktırırım, sen git yavrum derim. Ha orada kendi başıma ne yapacağım belli olmaz. Kalırım ha öyle kendi başıma. Git sen yavrum derim. Kıyamam ona o zaman. Ben bunu bildiğim için uzun bir zamanını bana ayıracak, o gününü bana ayıracak bir insana ihtiyacım olduğu için Cuma'ya bıraktım.
Evet, bir saatlik olsa bir saatlik yine gelirim. Ama dediğin gibi uzun
Cuma'ya bıraktım. Bakalım Cuma da olmazsa, adam bulamazsam gene yanıma, daha da hep kalsın böyle kalacak.
bir yol yapacak.
Ne yapayım da? Ne yapabilirim?
Olmadı dur bakayım ben şey Ali abi ne kadar bekleyebilir? Bir iki saat, 2 saat de olsa kalsa yine beklesin de.
Neyse, anladınız herhalde beni. Sizleri öpüyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bugün gündüz atamadım. Çünkü bugün gündüz bir şey geldim, yemek falan yedim. Telefonu içeride unutmuştum. Daha da 2 saat gidip de telefonu alıp gelemedim. Çünkü zor gidip gelmek. Yanımda hatırlayıp da getiremedim. Yemeğe geldim oraya, yemeği ısıttım orada. Yemek yerken bir sohbet ederdim en azından. Başka yapabileceğim bir şey yok evin içinde biliyorsunuz. Ama onu da yapamadım. Daha bir daha yatak odasına gidip de o telefonu oradan alıp da tek başıma, evde kimse yoktu. Gelemedim. Kendi başıma koydum, yemeğimi yedim. Sabah Batu ekmekle gelmişti. Bir de getirmiş bana peynir ekmek getirmiş. Azıcık da peynir ekmek. Azıcık da ondan yedim ben. Ondan sonra suyumu almış gelmiş. Bir büyük su almış gelmiş.
Suyu da buraya getirttirdim, içeri getirmiş. Abin dedim o 1,5 litrelik sulardan aldı yavrum dedim. Neyse ben sizleri öpüyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Melek bir veda edelim buraya.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun desteğiniz için.
Hepimizin kanalına gelmeyi unutmayın.
Evet. Sizleri seviyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın.
Anne, ben parmak katlı.
Evet. Ne kadar güzel oldu. Ay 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 ellerine sağlık Melekciğim.
Anne hava değişikliği yaşıyor.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun Melekciğim.
Anne hava
Afiyet olsun yavrum.
Allah razı olsun.
değişikliği yaşıyor.
Melek şimdi beni odama götürecek.
Ben oradan çıkacağım.
Ben dedi seni rahatlaştırayım öyle gideyim dedi.
Hava değişikliği yaşıyor.
Aynen.
Haydi. Evet beni yerleştirdi yerime. Allah razı olsun kardeşimden.
Yavrum görüşürüz inşallah yine.
Hadi bebeğim Allah razı olsun, görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Haydi Allah'a emanet ol yavrum.
Hadi Allah'a emanet ol sen de.
Görüşürüz bebeğim.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Evet tatlılarımızla çaylarımızı da içtik. Gelin kızım mutfağı temizledi. Oğlum bir boy çöp götürdü, bir boy daha götürüyor. Şu anda kalktılar.
Efendim hayatım.
Sen bunu tut da. Ulan çok kötü götürecek. Nasıl alacağız?
Buna sağlam bir poşet alsaydık keşke böyle.
Ben de bineyim şuna yol edeyim.
Bence
Yani şu çöpü... Sen tatlını almayacak mısın?
neyi?
Tencereyi.
Yo, makine var.
Makine mi?
Onda şey yaptım ya, mantar koydum.
Haydi.
Çalışmış yavrum.
Hadi hayırlı akşamlar.
Haydi yavrum kendinize çok iyi bakın.
Hayatım sen şunu da al.
Sevilcan geldi, ortalığı şey yaptı, çöp kaldı. Koşarak gitmişti. Bunlar çöp taşıyor.
Hadi öpeyim. Allah.
Anahtarımız sendeydi değil mi?
Ha.
İşte buraya gelen çöp taşıyor.
Çöp taşımayayım. Bir tek ben taşıyorum. Kimse taşımıyor.
Aynen doğru.
Ben buraya geldim. Evin çöplerine şey yapayım.
Ama canlarım haklı.
Dağ gibi çöp atayım.
Yani Batı tutup da bir çöpü oradan çöp götür daha. Kendine yakıştırıp çöp götüremiyor besbelli.
Ben de yakıştıracağım daha zaten.
<laughs> Yakıştıracağım ben.
Yeter. Tamam.
Yavrum benim, çocuğum benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi yavrum, haydi güle güle. Çocuğum sinirlendi, haklı ya. Buradan çöp topluyor.
Hadi bay.
Hadi bay bay yavrum. Haklı ya. Sen havranın altındaki çöpü vallahi ben taşıyordum, bazen çocuklara veriyordum. Benim ayağım böyle olmadan önce ben taşıyordum. Yani bir oradaki çöpü de birer tane götürsen her gidişte bu kadar birikmeyecek bu.
İyi desem kavga edeceğiz. Çünkü sinirli, o da sinirli. Ben de sinirliyim. Şey olacağım bu sefer, içime atacağım. Hasta olacağım. Ne yapayım? Evet, ben yine geldim yatağıma. Oy.